Devlet haftalık tatilini, hani yedi günden bir günü tatil yapacaksınız. Hafta yedi gündür. Bunun bir günün tatil yapacaksınız. Düşünmüş ve taşınmışlar, laikliği kabul edenler hafta tatilini Hristiyanların ibadet günü, ayin günü, Sunday dedikleri, yani tatil günü, ibadet günü, kilise günü dedikleri pazar gününe uydurmuşlar mı, uydurmamışlar mı? Bakın bu laikliğe mani olmamış. Laikliğe karşı değil, laikliğe mani değil. Devlet, laikliği benimsemiş devlet, Hristiyanların ibadet gününe göre ayarlamış tatilini. Pazara. Bununla da yetinmemişler, arkasından ikinci bir tatil günü daha lüzum etmiş onlara göre. Onu da devlet cumartesi gününü kimin ibadet gününe göre tatil etmiş siz söyleyin. Vallahi Tevrat'a göre, Yahudilere göre.